3 4 5.
Nerede az önce?
20 kere at orospu çocuğu.
<laughs>
At anasından mı 20 kere at Mami.
Of. <laughs> R'ye bak. <laughs> Dede kaç kaç amına koyayım buradan yanlış yol diyerek geri döndü. Saati kaçınca bu kadar yavaşlaması piramitten dolayı aldıkları bir korku mu acaba lan, onu merak ediyorum. Çünkü ilk piramit geldiğinde millet bu konuda çok şikayet etmişti ya. Sanki bunun sağ tıkını da sırf o yüzden yapmışlar gibi geliyor bana. Çünkü abartılı bir... Ananı satayım dede. Herif zombiyi dojladı la Dedart'la. Zombi çok iyi yerdesin. Oğlum oha, zombiye bak, pencereyi kapatmış. LZ. Kalsaydın keşke orada be. Hadi oğlum. Yani şu an şeye sokmuş olsaydım hasar verdiydim. Leon! Kardeşim ne yapıyorsun ya? Yap. Abi götümün dibine... Ya palet de yok ki. Götümün dibine girmiş ya. Helal. Çok iyi. Nice block, nice block, dur çekil. İki hasar verdi. Ah siktir be, ona vuracaktım işte. Helal lan sana. Zombi öldürdü ha. Kılımı kıpırdatmadım. Tamam, görevini yaptın. Abi niye kapıya kafa attın ki mesela hani? Vaccine kasacağız. Güzel. M1 atayım ya, özellik kasıyorum ya ondan.
Neyse dert. Aa, orada zombi düşürmüş lan Leon'u campleyerek. Yeni Oo, zombiye bak. <laughs> Yuh. Double. What the fuck? Helal lan. Dede. Ya dede siktir git amına koyayım ya. Sen nasıl dedat kullanıyorsun? Evet. Oh oh. Level 3. Leon. Zombi. Helal, blokladı blokladı. Şşş. Öldürmediğine bakmayın siz, blok attı. Campliyorlar, çok güzel, bunu campliyorlar. Aha. Gel gel. Zombi bir şeyler yapar ya. Timing'i tuttur ama timing'i ayarlasın. Mori. Üf, şu kafası çok iyi ama ya, o ses falan. Ama bakıyoruz kafası yerinde hala. Atsam belki yakalardım ama. Hı. Erken mi davrandık biraz? İndirir misin? Hello. İndir. Sikeyim götünü. Anlaştık en azından. Bak buradan vurmuyor herhalde. Ulan dede, ulan dede. Var mı aşağıda zombi falan? Hey. Bir anda zombi spawnlanmadı mı peki?
Çok iyi. Kırdık. Dede. Oh işte. Al sana zombi lan, seversin sen Left 4'dan. Aşinasın. Ne oldu oğlum hani? Sen taraya taraya geçiyordun normal oyununda. Ağzında sigarayla ölürsün şimdi. Ha. Bak böyle yerlerden geçmiyor mesela. Bu herif biliyor. Orada fake verdim işte. Bunda da Hunter X Mind Game'leri dönüyor işte. Tentacle kaldıracak mı kaldırmayacak mı vesaire. Evet, Elodie'ye de şöyle çakalım. Yanımızda Hatch var. Umarım Adam bir anda gelip atlamaz dibimizden. Yapış. Aman ha. Ne? Titan map'ini atsana çok iyi olur. Ya işte ne gelirse oynuyorsun. Elimde o kadar. Hadi git, hadi git. Git lanet olsun. Bloody hoş geldin kanka. Aleykümselam. Balım benim, balım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.